Günaydın, günaydın, günaydın. Günaydın arkadaşlar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu güzellikleri sizlerle bir paylaşayım mı? Bakın deve tabanı. Şöyle göstereyim. Şurada var. Göstereyim. Bakın şurada var. Göstereyim. Oo, şuraya bakar mısınız? Allah'ım daha yeni yeni çıkıyorlar. Bir bakın, hele bir bakın. En sevdiğim ot deve tabanı arkadaşlar. Bunun yemeği, böreği, e, ondan sonra kavurması her şekilde yapıldığını biliyordum ama turşu yapıldığını bilmiyordum arkadaşlar. Sizlerden öğrendim. <coughs> Çok pardon. Ee, daha önceki videolarımda hep yorumların altına yazdınız. Gülsüm turşusunu yap, turşusu çok güzel oluyor diye. Bu sefer sizlerle beraber toplayacağım ve turşusunu yapacağım arkadaşlar. İnanın ben de çok merak ediyorum. Ee, şöyle bu videoyu toplayarak çekelim. Ama turşusunu yaptığım zaman, turşusunun tatlandığı zaman sizlere atacağım. Hani sonunda bir hani bir bakayım tadına. Ona göre memnun kalırsam sizlere de öneririm ama e, sizler bana çok yazdınız. Bazı e, takipçilerim hani Gülsüm kesinlikle denemen gerekiyor hani diyen takipçilerim de oldu. Turşusunu bir yap diyenler. Bu sefer turşu yapacağız arkadaşlar. Şöyle sizinle beraber toplayalım mı? Bu arada yılmak yok. E, videoları atmaya devam ediyorum arkadaşlar. Tüm zorluklara rağmen bu YouTube kanalımın e, devam ettireceğim arkadaşlar. Bütün zorluklara rağmen durmak yok, yola devam diyelim. Öyle söyleyeyim. Yani sizlerle beraber YouTube'a devam ediyoruz. Ee, bazen e, bu YouTube'da hani e, YouTube videolarını atmayı çok seviyorum ama bazen zorluklar çıksa da önümüze e, bu zorlukları sizlerle beraber aşacağız inşallah. Sağlık olsun diyelim. E, yola devam diyelim. Bu şekilde sizlerle beraber videolarımı paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Sizlerin de çok güzel yorumları var. Allah razı olsun hepinizden. Sizlerin de destekleriyle YouTube videolarıma devam arkadaşlar. Durmak yok. Yola devam, değil mi? Sizlerle beraber. Şöyle şuralarda da vardı. Biraz önce gözüme kestirdiydim ama dur. Şimdi bulurum. Bakın burada da var. Bazen insanlar arkadaşlar kendi ayaklarının üstünde durmaya çalıştıkça bazı insanlara batıyor bu. Benim kimseye ne zararım olmuştur ne şeyim olmuştur. Ee, bu aralar biraz sıkıntılı e, dönemden geçtim e, videolarla, YouTube'la alakalı. İnşallah e, ileriki zamanda sizlerle beraber paylaşırım bunu. Şu an e, nasıl diyeyim? Şu an o fırsatım yok. Hani o fırsatım yok değil. Daha sonra paylaşacağım arkadaşlar. Kafamı bir toparlayayım. Hani sizlere de yanlış bir bilgi vermek istemiyorum.
Şimdi şöyle bana iyi geliyor bu e, bahçe videoları, ot toplama videoları bana iyi geliyor. Sizler de çok seviyorsunuz. E, hatta YouTube'u bazen bırakmayı bile düşünüyorum. Düşünmüştüm. E, dedim hayır bırakmayacaksın. Çünkü neden? Hani YouTube'u seviyorum. Videolar çekmeyi, sizlerle paylaşmayı çok seviyorum. Sizler de çok seviyorsunuz bu tarz videoları. O yüzden e, bırakmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. YouTube'la alakalı bazı sıkıntılarım, bazı sorunlarım var uzun süredir. Ee, hani ne olacak, ne olacak diye onu düşünürken bu aralar biraz sıkıntılı zamanlar geçirdim. Dediğim gibi. Bakar mısınız şu otların güzelliğine? Vallahi köye geldiğim zaman bütün streslerden uzakta, şöyle kendi halimde, kendi yağımca kavrulmayı çok seviyorum. Bakar mısınız şu güzelliklere? Her şeyin başı sağlık arkadaşlar. Sağlık olduğu sürece altından kalkamayacağın sorunlar yoktur. Her şeyin başı sağlık. Allah'ım herkese sağlık sıhhat versin inşallah. Şimdi şöyle sadece bugün deve tabanı toplayacağım. Bakın damar otları da var burada. Damar otu var. Şurada sihir otu var. Acı günek var. Ama ben deve tabanı toplayacağım sadece. Çünkü sizinle beraber turşusunu yapacağız. Evet. Bu deve tabanını sizlerin tarifiyle, sizlerin isteğiyle topluyorum. Ya kova şurada dursun, kovama giderken katayım ya. Oradan oraya aktarmayayım. Bakın şunun bir güzelliğine bir bakın. Hele bir bakın. Hele bir bakın şunun güzelliğine. Bunu da koyalım. Bakın. Burada da var. Burada da var bir güzellik. Bakın bu da ıspanağa benzer biraz yapı olarak şöyle sizlere yakından göstereyim mi? Şöyle kökünden birazcık derin kazıyorum onu. Kökü kalıyor ama derin kazıyorum birazcık dağılmasın diye. Görünüşü bu şekilde. Bilenleriniz vardır muhakkak bu otu. Bilmeyenleriniz de varsa hani böyle e, tabii toplarken böyle sert bir yapısı var. Kayganımsı bir yapısı var. Şöyle bir parlak. E, birazcık bu ot kartlaşmaya yakın. Şuralardan dikenler çıkıyor arkadaşlar. Dikenleşiyor. E, dikenledikten sonra da tohumu da dikenli oluyor bunun. Oradan da bilebilirsiniz yani. Deve tabanı yenilebilen otları.
Daha otlar yeni yeni çıkmaya başlayıklar. Bakın bir tane de burada var. Bir tane burada var. Bakalım şöyle. Bir güzellik de burada var. Hatta iki tane. Evet. İkisi yan yana. Şimdilik böyle alıyorum ben de. En sonunda ayıklayacağım bunları. Bir tane burada var. Bir tane şurada. Bakın bunlar hep acı güney. Hı, koparttım sanırım. Bir tane de burada var. Bakın. Şunun güzelliğine bakın. Eğer ki deneyeceğim arkadaşlar ben bunu, güzel olursa daha sonra tekrardan dediğim gibi şöyle bir iki kavanoz deneyeceğim. Güzel olursa bir dahaki yıllarda tekrardan tekrardan yaparız. Dediğim gibi siz videolarımda önerince. Şimdi şöyle biraz topladık.
Ha, güzelliğine baksana.
Vallahi değil mi annem? Şimdi annemle vallahi tazecik şöyle bir toplayalım, bir deneyelim.
Tazecik. Şu tazecik.
Güzel olursa yine yaparız turşusunu.
Hmm.
Şöyle.
Bu eskiden yaparlar ya, biz yapmazdık anam. Bu şimdi ben pazara gittim arkadaşlar bundan getir derlerdi.
Hı.
Niye turşu yapacağız derdi onlar.
Şimdi ben, bana çok yazan takipçilerim oldu ama annem daha önceden hani pazarda hani bunun kızım turşusunu yapıyorlarmış derdi ama hani acaba bu mu başkası mı başka şey mi hani ot mu tabii bilemediğimiz için
Ne şekilde yapıyorlar sormadım. Bu, bunu ayrı alırlardı.
bunu, bunu mu ayrı alırlardı?
Ha, bunu ayrı turşu yapacağız derlerdi pazarda. Ben götüreydim hanım.
Demek ki yapanlar var. Benim de videoların altına bu şekilde turşusunu yapıyorsun çok güzel oluyor diyen takipçilerim oldu.
İşte nasıl olduğunu bilmiyoruz gari. Doğru oraya may.
İşte ben de artık internetten öğreneceğim. Bakalım nasıl yaptıklarını bakacağız.
Ha. Öğren bakayım hanım. Bulunmayacak bir şey değil.
Herhalde bu şekilde doğrayıp hani şeydir sanırım herhalde. Ya da yapraklarını ayırıp da mı yapacağız artık? Ona bir bakacağız artık nasıl yapılıyor.
Bence kıyılacaktır bu şeylerini alacağım.
Küçük küçük doğrayıp da mı?
Köklerini değil mi?
Kök kısmını alıp.
Herhalde öyle dolduracağım.
Hmm.
Bence.
Ha, doğrayıp da mı yapılacak seni?
Sar öyle mi onu? İşte onu bilmeyen öğrendi.
İşte onu onu bilmiyoruz. İşte iyice bir öğreneymişsin işte. İnter <laughs> Onu şimdi internetten bakacağım artık.
Öğren.
Herhalde yapanlar vardır yani.
Vardır var. Çünkü pazarda devamlı alanlar olur.
Hı hı.
Turşu yapacağız derler.
Hani video olarak yapanlar var mı hiç bakmadım. Ama bir şekilde turşusunu yapacağız bunun. Öyle ya doğrayacağız yapacağız ya bütün katacağız galiba bu sefer.
Hı, tabii.
Niyetimizi aldık yani turşu yapacağız diye çıktık. Topladık bu otlarımızı. Şöyle birazcık daha bulduğumuz kadar yine toplayacağız. Şöyle. Şöyle. Bunları şey yapalım.
Sen bir daha gelirsen çoğalır bunlar.
Evet, şu bundan bir kavanoz çıkar mı sen de anne?
Çıkar herhalde.
Altında da poşetim var da. Bir kavanoz çıktığı kadar.
Denemekten bu.
Ha, deneyeceğiz. Şunlar da şey. Neydi o?
Kördem derler.
Kördem otu. Yine birazcık daha bulacağım. Bu şekilde. Ondan sonra e, turşu videomu ayrı mı atarım? Yaparsam ayrı atarım sanki arkadaşlar. Bunu toplama videosu olarak atarım.
Heh.
Çünkü neden? E, turşumu yaptığım zaman şöyle yani sizlerle paylaşacağım.
Ne oluyor bak.
Şöyle on gün on beş gün bekletip ondan sonra videomun sonunu getirip getirmem gerekiyor sizlere hani e, göstermem için. Hani çünkü turşu yaparım koyarım ama hani hiç yapmadığım için beklemesi gerekiyor.
Bekler.
Sonunda nasıl bir tadı oluyor? Lezzeti nasıl sizlerle de paylaşmak istediğim için turşu videom biraz geç gele-, gelebilir yani. O yüzden bu toplama videomu bu şekilde atabilirim. Telefonumun hafızası da çabuk doluyor çünkü bekletme şansım da olmuyor bazen. Böyle, böyle arkadaşlar. Ben birazcık daha toplayayım bu şekilde deve tabanı yenilebilen e, otlar arasında arkadaşlar. Bu sefer turşu niyetimizi turşu yapmak için e, tuttuk yani niyetimizi. E, ama normalde ıspanak gibi kavurması çok güzel oluyor. Yemeği çok güzel oluyor. Ondan sonra böreği de çok güzel olur. Diğer otlarla karıştırınca da çok güzel olur. E, aroması böyle acı bir ot değildir. Aroması güzeldir. Bu şekilde arkadaşlar. Sizler de o toplama videosunu seviyorsunuz ya. Bu videolarımı hani e, sizler de sevdiğiniz için e, normalde topladığım otları sizlerle hani birazcık daha özen göstererek toplamak istiyorum. Öyle söyleyeyim size. Yoksa ben her hafta sonu geliyorum. E, böreklik e, otumu topluyorum. Okula götürüyorum. Ondan sonra arkadaşlarıma veriyorum. Arkadaşlarım da hani Antalya'da oldukları için e, köyleri yakın olmadığı için köy otlarını çok seven arkadaşlarım var. Onlara götürüyorum derken hani onları da otsuz bırakmıyorum yani. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ee, inşallah arkadaşlar başka videolarımda tekrardan görüşürüz. Ee, videoma o verdiğiniz desteklerden ötürü de hepinizden Allah razı olsun. Yorumlarınız içinden hepinize tek tek, tek teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Ee, bu aralar birazcık dilim çok dolanıyor, farkındayım. <laughs> Hepiniz Allah'a emanet olun. Kusurum olduysa affola. Hoşça kalın.